Toplumsal Cinsiyet Tartışmaları 9. Bölüm Toplumsal Cinsiyet Rejimi Temelinde Beden Politikaları. Bu bölümün ana hatları: beden gündelik yaşama ilişkin nasıl bilgiler verir? Beden politika açısından nasıl bir önem taşır? Cinsiyet politikaları ile beden politikaları arasında ne türden bir ilişki vardır? Bedenselleşmenin sebepleri nelerdir? Bedenselleşme ile gündelik başa çıkma mekanizmaları neler olabilir gibi soruların cevaplarını arayacağız arkadaşlar. Beden, davranışlar, semboller, giyiniş ve beğeniler üzerinden bize kişi hakkında fikir verir. Michel Foucault 18. yüzyıl sonlarından itibaren ortaya çıkan yönetim biçimini öncekilerden ayırır. Modern iktidarlarda siyasetin konusu insan yaşamıdır. Modern iktidar disiplinci bir iktidardır. Tek bir merkezden yayılan baskı mekanizmaları üzerine kurulu bir iktidar yöntemi değildir. Bireyler düzeyinde işleyerek rıza üretir. Toplumumuz gösteri değil gözetim toplumudur. Bizler panoptik bir makine içindeyiz demiştir Foucault. Yaşam deneyimlerimiz üzerine söz söyleyen ideolojinin doğallaştırıcı bir söylemle desteklenerek yaygınlaştırılması modern iktidarın sıklıkla başvurduğu bir tekniktir. Heriter tarihteki ilk ikiliğin erkek ve kadın arasındaki ayrımdan yola çıkılarak oluşturulduğunu söyler. Sonrasında kurulan ikilikler bu ayrıma dayanılarak oluşturulmuştur ona göre. Bunlar ruh, beden, rasyonel, duygusal, özel, kamusal, heteroseksüel, homoseksüel, doğal, siyasal, güzel, çirkin şeklinde. Bedenselleşme insanın varoluşunun bedene indirgenmesi, beden politikalarının yaygınlaşması sürecidir. Kadınlığa ilişkin detaylar erkekliğe ilişkin detaylara kıyasla beden referanslıdır. Kadınsı ince belli, yuvarlak kalçalı, uzun bacaklı, narin parmaklı ve sesi erotik, erkeksi ise koruyucu, kollayıcı, namusuna sahip çıkan mert niteliklerle şey yapılır arkadaşlar, tasnif edilir. Gündelik hayatta bedene dayalı normlarla başa çıkılabilir mi? Dünyadaki estetiği görün, bedeni estetiğin tek kaynağı olmaktan çıkarın. Bedeni tek estetiğin tek kaynağı olmaktan çıkarın gibi bir önerme var. Hayatı bütünsel olarak deneyimleyin. Bedenin varoluşunuzun tek boyutu olmasına izin vermeyin. Hareket edin, dans edin, yürüyün, yaşamınızı üretin. Düşünün, okuyun, tartışın, paylaşın. Duygularınızı izleyin. Ne hissettiğinizi, başkalarının ne hissettiğini önemseyin. Duygular da gelişim gösterir. Güzel, çirkin ikiliğini sarsmanın da bir yolu erkek egemenliğiyle mücadele etmektir. Evet arkadaşlar, bölümü toparlamak gerekirse beden temelli siyaset ve modern iktidar arasındaki ilişkiyi, ikiliklere dayanan düşünce yapılarının bedene yönelik yaklaşımı, bedenin yaşamda belirleyici hale gelmesinin etkilerini, toplumsal eşitsizliklerin meşrulaştırılmasında bedene neden ve nasıl referans verildiğini, gündelik hayatta bedenselleştirilme ve onun dolaylı etkileriyle başa çıkma mekanizmalarına yönelik olanakları öğrenmeye çalıştık bu bölümde arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.